Neşenin Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu yeleği yaptım. Kendi bedenime göre yaptım. Paylaşmak istedim. Daha önce paylaşmıştım. Sadece videosunu çekmiştim. Resmini çekmiştim. Şimdi anlatmak istiyorum. Ama eğer e, yapmak isteyen varsa, nasıl yapıldığını istiyorsanız e, yorumlarda belirtirseniz ben size kısa bir parça e, örnek olarak gösteriyorum. Ben buna e, şu şekil yaptım. Tüm yaptım. Ama arzu ederseniz parçalı da yapabilirsiniz. Ama ben tüm yaptım. Şöyle kutu kutu yapıldığı için tüm yaptım. Şöyle şu kadar mesela kaç zincir çekeceğinizi size göstereyim de ne kadar zincir ölçelim bakalım. Şu kadar. Veya e, kendi üzerinizdeki yeleği metreyle ölçersiniz. Kaç santim gelirse ona göre biraz daha fazla zincir çekersiniz. Zincir fazla kalınca kesersiniz. Ben yüz otuz olmuş. yüz otuz santim eninde başladım. Ama şu şekil yapılıyor. dört tane zincir çekiyorsun. dört tane trabzondan uzatıyorsun. Zincir dört tane, dört kere de trabzonunu çekiyorsun. dört kereden çekiyorsun. Dörtlü e, şey oluyor. Kareler oluyor. Dört zincir dört kere de çekiyorsun. Kareleri o şekil oluyor. Şu üstteki karelerin hepsini bitirdikten sonra şu kol kısımlarını falan arzu ederseniz anlatırım. Yaka açılımı falan. Bu hepsi bittikten sonra sonra üstteki ipi gidiyorsunuz. Ebrulu bir ip alıyorsunuz. Arzu ettiğiniz renkte veya şu siyah kısmı da değiştirebilirsiniz. Yerine başka bir şey de yapabilirsiniz. Başka renk yapabilirsiniz. Şu üstteki modeli e, elimiz hep altta olacak. Tığımızı alıyoruz. Bu şekilde üstte veriyoruz tığımızı. Alttan alıyoruz. Şu şekil. Şu şekil yapıyoruz hep. Şu şekil. Zincir çekiyoruz şu şekil. Elimizi hep altta. Şu şekil zincir çekiyoruz. Dört tane. Şu şekil. Sonra zikzak şekilde batıyoruz. Şu şekil.
Batıyoruz, bağlıyoruz. Tekrar aynı şekilde böyle dört zincir çekip buraya batıyoruz. Zikzak bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya bu şekilde batıyoruz. Ama şu alttaki kısmı var ya, kutucuk kısımları, onu e, kalın tığla yapıyorsunuz. Mesela üç numaralı tığla yapıyorsunuz. Üstteki modeli bir tık daha küçük tığla yapıyorsunuz. Mesela örneğin bu üç ise üsttekini iki ile yaparsınız. Üsttekini, üsttekini de iki numarayla yaparsınız. O zaman daha güzel oluyor. Çekme falan olmuyor. Şu şekilde. Daha arzu, yorumlarda yazarsanız isterseniz anlatma şeklimi, hani nasıl yaptığımı falan, yakasını falan, o zaman daha detaylı bir şekilde anlatırım. Bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.